Uh-oh, arkadaşlar suya battım ve envanterimde hiçbir şey yok. Sanırsam evime gitmem gerekir derken neredeyim ben? Aman Allah'ım.
Selamünaleyküm. Ne yaptınız
<laughs>
La.
gençler?
Şu durumda sanırım söyleyebileceğim bir şey yok dostlar.
Ne yaptın lan?
Hepiniz Wildcraft'ın yeni serimizin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Vurman. Hoş geldiniz. Neden
Evet, bu kadar.
Hoş bulduk.
çıkınız ya? Dur kardeşim, dur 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 yağmala.
Evet arkadaşlar, bugün yanımızda bugün yanımızda Yasir, Melih, Onur, Ahmet Buğra, Ahmet ve Buğra var.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Ahmet Buğra, Ahmet Buğra.
Evet, şu anda sunucuda görmüş olduğunuz üzere yedi kişiyiz.
Hoş bulduk canım.
Ekibi topladık. Bu arada pelerinim yok. Evet, pelerinim çalındı.
Buğra benim yemeklerimi versen.
Pelerinim çalındı dostlar. Ee, bu arada şu anda ekrana dünyanın haritası çıktı ve herkesin yerleşeceği yerler gözüküyor.
Bugo bugo bugo.
İsterseniz inceleyebilirsiniz. Haritanın seedini de atacağım yorumlar kısmına. Ee, ve bir de sunucumuzun işte sloganını vesaire de bulmamız gerekiyor. Biliyorsunuz bundan sizden yardım alacağız bu konuda. Ee, söylemiş olduğum üzere pelerinim çalındı. Yardım ve destek de bulunmadı satın aldığım sitede. Ee, pek üstünde konuşmak istemiyorum. Biz moralimizi bozmadan oyunumuza geçelim.
Kahpeler.
Arkadaşlar yine geri geldim. Şu anda kelp pişiriyorum. Çünkü evet, karnım çok aç. Şu anda oyunda arkadaşlar en fakir kişi olabilirim. Herhangi bir yemeğim bulunmuyor. Herkes hemen hemen eşyalarını topladı. Herkes ortanın yakınındalar. Ve eğer haritaya dikkat ettiyseniz dostlar, haritanın yani nasıl söyleyeyim en uzak bölümünde sanırsam ben seçtim. Okyanusun ortasında bir yere yerleşeceğiz ve dünyayı kontrol amaçlı girdiğimizde okyanusun orada bir gardiyan tapınağı olduğunu fark ettik. Ee, başımıza biraz dert olabilir dostlar ama bir süre sonrasında orayı da yağmalayacağız. Şimdi yanıma birazcık kerp aldım dediğim gibi. Bunları pişirerek hayatta kalmaya çalışacağım. Aksi takdirde yemek bulma konusunda biraz sıkıntı çekeceğim dostlar. Görmüş olduğunuz şekilde balıklar var. Yani balıkçılık yapacağız. Şimdi bir balta yaptım dostlar. Hemen şuradan bir şöyle bir koyu meşe odunlarından bir tanesini devirsem cidden çok güzel olur ha. Arkadaşlar ağacı indirdim hemen. Birazcık kendime tahta yaptım. Görüyorsunuz ki henüz daha çok çok fakiriz. Ve yemek sıkıntısı çekiyorum. Bildiğiniz üzere bir yıldan beri diyebilirim ki e, aynı dünyada oynuyorduk. Ve herhangi bir yemek sıkıntısı çekmemiştik ki gelmiş olduğumuz şu durumda sanırsam açlıktan ölmemek için bayağı bir çabalamamız gerekecek. Bu arada kullanmış olduğumuz texture pack'in de linki açıklamalar kısmında bulunuyor dostlar. E, indirerek siz de WildPack'i kullanabilirsiniz. Şu anda ilk versiyonunda, e, ilerleyen bölümlerde üstüne yenilik yapıldıkça tabii ki güncelleyeceğiz. Evet, bir de e, çok güzel pluginlerimiz var dostlar. Görüyorsunuz ki tek kişi uyuduğunda serverda sabah oluyor. Birkaç pluginimiz daha var. Onları da zaten ilerleyen zamanlarda fark edeceksiniz dostlar. Sanırsam Ahmet'in bir derdi olabilir.
<laughs> Yani sanırsam o da kendi base'ine doğru gitmeye çalışıyor dostlar. Ve iki tane kürek yapmışım. Hmm, aferin bana. Yani çöpe atılabilecek bir şey kürek. Veya Ahmet attı onu bana, bilemiyorum dostlar. Birazcık odun topluyordum zaten ben de burada. Çünkü bir fırına daha ihtiyacım var. Biliyorsunuz ki yemek kaynağımız bizim kelplerimiz olacak. Ve arkadaşlar görüyorsunuz ki hemen birazcık şeker kamışı topladım şu ileriden. Ve birazcık da meşe fidanımı aldım yanıma. Çünkü biliyorsunuz ki suyun üstünde yaşayacağız ve bize bol bol da odun lazım olacak. Odunumuzu karşılamamızın tek yolu kendimizi yetiştirmek dostlar. Herhangi bir orman olmayacağı için. Ve bir de ilk günden suyun üstüne yerleşir miyim bilemiyorum. Bunu zaman gösterecek. Biliyorsunuz ki online serilerin en büyük özelliği dostlar herkesin kişisel base'inin olmasıdır. Ve bu base'leri hani yapması çok kolay olmayacak. Çünkü galiba hayatımda yapacağım en büyük base'i ben bu seride yapmayı düşünüyorum dostlar. Diyeyim ben size. Ee, şimdi şu kelplerin bir pişmesini bekleyeyim. Yani yemek en azından bunlar bana bir yemek kaynağı olabileceklerdir dostlar. Ve bilin bakalım kimleri gördük dostlar. Mushroom Island'da, yani bizim buradaki market alanımızda. Bu arada dünyanın seedini nereden aldığımızı soracak olursanız dostlar, ben rastgele seedler denerken, ya cidden rastgele dünya oluşturup silerken dostlar bu seed'e denk geldim. Ee, birkaç düzen ve kuruluş içinde burada yaşayıp gideceğiz. Hey dostlar, ne haber? Evet, nasılsınız bakalım? Evet, Ahmet Buğra gayet heyecanlı gözüküyor dostlar. Herkesin heyecanı yüksek çünkü güzel bir seriye başlıyoruz. Ve bildiğiniz üzere serilerin en zor ve sıkıcı bölümleri ilk bölümleridir. Ki ben bu serinin ilk bölümünü size gayet akışkan, gayet rahat bir şekilde yaşayabilmeniz için çok fazla yeri kesebilirim dostlar. Örneğin eşya toplamak için bayağı bir zaman kaybediyorum ki bu cidden ömrümden ömür alıyor dostlar. İlk bölümdeki eşyalar en önemlileridir. Yoksa onlar olmazsa gelişemezsiniz. Bunları söyleyebilirim şimdilik sizlere. Başka bir seçenek olan mantar çorbası. Sonuç olarak mushroom'un yanında yaşıyoruz ve mantar konusunda herhangi bir sıkıntımız yok. Bu arada kesinlikle buraya veya buraya kurulmayacağım dostlar. Koordinatlarım benim gayet uzakta. Orada kimi görüyorum? Evet, Buğra'yı görüyorum. Hey Buğra, ne haber? Ne haber? Evet, bize oradan kazmasıyla sallıyor ve Ahmet Buğra da orada. Evet, onu da görmüş bulunuyoruz. Bakalım burada nelerimiz pişmiş. Evet, bu arkadaşlarımız burada pişmişler dostlar. Fırınlarımı alacağım hemen şöyle yanıma. E, olduğu kadarıyla diyelim artık. Yemeğimiz yetecektir, yetmeyecektir tam olarak bilemiyorum. Aslında yanıma birazcık da toprak alsam, çünkü orada bayağı toprağa ihtiyacım olabilir. Biliyorsunuz ki dostlar, suyun ortasında olduğumuz için ilk bölümlerden de gardiyan farmını yapamayacağımız için, yani gardiyan tapınağını yağmalayamayacağımız için e, base'imi yapacağım yerin yakınlarında bir adaya yerleşmeyi düşünüyorum. E, umarım gayet güzel bir başlangıç yaparız orada. Gayet güzel gelişimler yaparız. Hedefim ilk bölümden elmas bulabilmek diyeyim ben size.
Çok hızlı yemiyor mu sizce de kelpleri? Bence gayet hızlı yiyor. Hadi bakalım gidelim. Şimdi dostlar yolculuk uzun. Hadi bakalım izlemeye başlayalım. Tabii öncelikle bunları alıp. Evet, şu anda base'imizin olacağı yere doğru gitmeye başlayabiliriz. Hadi bakalım siz de bunu uzak çekimden güzel bir görüntüyle izleyin.
It's not for me to say you.
Aa, evet dostlar, sanırsam uzak çekiminizi bölmek zorundayım. Burada bir gardiyan tapınağı var ancak burası bizim koordinatlarımız değil, görüyorsunuz ki. Yolumuzun üstünde bir gardiyan tapınağının olması bizim zararımıza değil, tam tersine yararımıza olur dostlar. Bilirsiniz ki online serilerde birkaç kişi olur ve o arkadaşlarımız da buraya bir farm yapabilirler. Neden olmasın, değil mi? Paylaşımkar olmak gerekir. Yani. Ve sanırsam serimizin e, ilk ölümü gerçekleşti. Bu arada videonun başından bu yana T R T spikeri gibi konuşuyorum. Normalde bu şekilde konuşmam ama seri başında böyle bir takım elbiseyle de karşınıza çıkmak isterdim. Ancak bunca işi hazırlıktan sonra onu hazırlaması ciddi anlamda çok zor geldi dostlar. Sanırsam dostlar küçük bir adaya geldik. Az daha ilerisinde bizim konumlarımız, yani base'imizin koordinatları olacak dostlar. Ancak elimizde ne bir yün var ne de bir şey. Yani sanırsam gecelerinin başka birilerinin uyuması gerekebilir. Örneğin kuzenim olan Ahmet'in uyuması gerekecektir. Sanırsam ilk geceyi onun sayesinde geçirmiştik. Görmüş olduğunuz üzere günde bir yazıyor dostlar. Ve hafif daha gittiğimizde base'imizin olacağı yeri göreceğiz dostlar. Ve dostlar görüyorsunuz ki evet, tam base'imiz bu alanda olacak. Yani size bunu söyleyebilirim. Kısacası bunu söyleyebilirim. Öyle diyeyim. Buradaki farmı yağmalayacağız. Bu seferse daha çok redstone'sal bir yağmalama olacak ama bunun için bir sürü eşyaya ihtiyacımız olacak dostlar.
Ben diyorum ki sanırsam yaşamaya en uygun olmayan ada olan buraya yerleşelim. Sonuç olarak biliyorsunuz ki yaşam olmayan yerlere yaşam götürmek bizim işimiz. Çünkü bizler Minecraftçıyız dostlar. Minecraft demek yaşam olmayan bir yere yaşam vermek demek. Ey Yunus'u gördünüz mü, orada uçuyordu. Ve de buraya geldik. Şimdi dostlar bilirsiniz ki her zaman gelişmek bu oyunda çok önemli bir şey olmuştur. Şimdi şu alanda biraz şey olabilir, loot çıkartabiliriz kendimize ama öncelikli işimiz maden olmalı dostlar. Şimdi şu şekilde eşyalarımı ben koyayım. Dostlar eşyalarımı buraya yerleştiriyorum. Yemekler hariç her şeyimi sanırsam buraya koydum. Bu arada ilk kazmamızı yine bu seride de saklamaya çalışacağım. Aşırı önemli bir şey olması çok da bizim için değerli değil. Sadece serimizden bir hatıra olduğunu bilmek bizim için yeterli olacaktır dostlar. Şimdi diyorum ki ben buralara ağaçlandırmamızı yapalım. Özür dilerim simetri hastaları. Şeker kamışlarımızı ekelim. Ve görmüş olduğunuz üç boyutlu şey tekstür pekimizde var. Yani şu anda buraya bir hayat getirdiğimizi söyleyebilirim dostlar. Ee, ortak alan market alanı burada. Burada ise bizim base'imiz olacak dostlar. Yakın zaman içerisinde görüyorsunuz ki sunucuda hepimiz aktif olacağız. Bir de Survival serimiz var, merak etmeyin orası bitmedi dostlar. Orada da elimden geldiğince büyük projelere girişiyorum. Ancak biliyorsunuz ki her ne kadar büyük projeye girişirsek girişelim, o zaman o şeyi yapması zorlaşıyor, projeyi yapması zorlaşıyor ve beni yoruyor dostlar ve daha çok zamanımı alıyor. Ee, söylemiş olduğum üzere iki seriyi de bakalım idare edebileceğim mi? İdare etmeye çalışacağım. Sizlere güzel bir seyir ortaya çıkartmaya çalışacağım. Neyse, bütün bunları hepsini bir kenara bırakarak isterseniz gelin birazcık maden yapalım. Ee, sanırsam siz bunu uzak çekimden ama karakterin gözünden izleyeceksiniz. Bense arkadaşlarımın yanına odaya gidip birazcık sohbet muhabbet edeceğim. Kendimi biraz geliştirdikten sonra umarım ölmezsem buraya tekrardan gelirim dostlar. Hemen koordinatlarımı buraya yazıyorum öncelikle. Eksi bin iki yüz dört. Hemen koordinatlarımı yazdım dostlar buraya. Ee, hadi bakalım madene gidelim. Belki bir şeyler bulabiliriz. He? Ne dersiniz?
Two thousand years later.
Merhaba dostlar. Evet, biraz da olsun demir toplayabildim. Hemen kendime set yapmam gerekti. Biliyorsunuz ki Minecraft'taki moblar ciddi anlamda oyun başındayken size sıkıntı çıkartabiliyorlar. Ve yemek konusunda da bir şeyler yapmam gerekiyor. Şanslıyım ki madendeyken bir tane örümcek öldürebildim. Ve biliyorsunuz ki bizim de iple birlikte yapacağımız ilk şey ne olacak dostlar? Hemen bir olta. Bununla birlikte dostlar balık tutabileceğiz. Ve bir şey fark ettim ki madene ben buradan girmiştim dostlar. Aşağı doğru kazıyordum. Bir mağara buldum. Ve bilin ki mağaranın ucu nereye çıkıyor? Tabii ki okyanusun ortasında olduğumuz için okyanusun ortasına çıkıyor. Ve okyanusun ortasında bir, bir maden kalıntısı buldum. Maden oyuğu buldum diyelim. Ee, Raver mıydı artık ismini hatırlamadığım şeyi buldum dostlar. Şimdi onu da hemen size göstermek isterim. Ee, şunu şey yapalım. Şunları şöyle bir atalım yanımdan. Ee, başka ihtiyacım olan bir şey sanırsam ki yok. Bunları koyabilirim.
Crafting'im dursun yanımda. Oltam durabilir. Ee, iki tane çubuk ver bana. Buradan kendime bir demir kazma yapacağım dostlar. Çünkü bildiğiniz üzere elması başka herhangi bir şeyle alamıyoruz. Buldum kanyonda dostlar. Hepinizin doğru tahmin ettiği üzere elmas buldum. Tabi bir de bunları almak mesele dostlar. Biliyorsunuz ki su altında nefes alamıyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde damage yemeye başlıyoruz. Ve bu bizi biraz yoracaktır dostlar. İlk elmasımızı sizlerle birlikte almak istiyorum. Dostlar hemen kendime biraz kapı yaptım. Görüyorsunuz ki yemek sıkıntısı çekiyorum. Keşke market alanından gelirken dostlar yanıma bir tane mushroom ineği alsaydım. Çünkü mushroom ineklerinden biliyorsunuz ki sınırsız bir şekilde güveç elde edebiliyoruz. Bir de evet, evet birazcık lag olabiliyor dostlar. Şu anda serverda e, herkes aktif olduğu için çok çok normal lag olması. Evet yani bunları burada kullandım maalesef. Şöyle bir kendime hemen biraz meşale yaptım. Dostlar şimdi o elmasların yanına doğru inelim. E, yanımda kapım var. Hemen kendime orada bir nefes alabileceğim bir bölge oluşturacağım. Daha sonrasında elmasları toplayıp çıkacağız dostlar. İlk günden elmas elde etmek ciddi anlamda çok büyük bir nimet dostlar. Görüyor musunuz? Evet, elmasları görüyoruz. İşte bu kadar kolay. Hadi bakalım kaç tane çıkacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve yedi. Ha evet dostum, kaçamazsın. sekiz. Yani <laughs> çok da zor olmadı açıkçası. Yani bu kadar yakın sürede elmas bulacağımızı düşünmüyordum dostlar ki bulduğumuz elmaslara bakar mısınız? Tamı tamına sekiz adet, yani başlangıç paketi gibi gözüküyor değil mi? İnanılmaz yani, ciddi anlamda inanılmaz dostlar. Biliyorsunuz ki elmaslarla ilk olarak ne yapılır? Tabii ki de bir elmas kazma. Şimdi ise dostlar ben on birinci seviyeye kadar ineceğim. Kendim birkaç tane daha kazma yapacağım. İşte şu setlerimi de tamamlayayım da. Şu setlerimi de tamamlayayım da. Maden yapacağım ama dostlar biliyorsunuz ki sınırsız yemeğe ihtiyacımız var. Ve bunu sağlamanın en kolay yolu sanırsam mushroom ineği. Ancak şu anda onun için uğraşmak istemiyorum. Şu anda benim yapacağım şey dostlar biraz balık tutmak olacak. Ardından tekrardan geleceğim. Sonrasında da madene gideriz zaten beraber. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar söyleyeceğime inanamazsınız.
Kimse gelmedi ki oğlum.
Şu anda kayıttayım. Yaklaşık bir on beş dakikadan beri kayıtta mikrofonum yokmuş. Su üstünde birazcık maden arıyordum. Bir denizin kalbi vesaire de buldum. Ve inanamayacağınız bir şey daha buldum. Şu anda okyanusun ortasındayım. Sol alta bakabilir misiniz? Sol alta bakabilir misiniz?
Göz takip. Aa, göte bak.
O ne oluyor
End portalını buldum.
Kanka, End portalı bulmuş.
Ciddi misin?
Oğlum, Nasıl şans lan, önce tapınak sonra portal.
Size yemin ederim.
Cidden, cidden end
Arkadaşlar şu an bu
Bal damlıyor, bal.
portalını mı buldun?
Türkiye besini bu bal.
Gel kanka.
End portalını buldum arkadaşlar.
Hadi kalkın ende gidelim.
Dur dur kalkan çek.
Ümit çoluğunun çocuğunun rızkını yiyorsun yemin ederim.
Vallahi.
Artı bir.
Şu anda galiba en şanslı günümüzde olabiliriz dostlar. Ve arkadaşlarımıza güle güle diyoruz. Dostlar inanmayacaksınız ama konumunu aldık. Ve konumunu hemen yazalım. Eksi yüze eksi bin üç yüz. Ve yani tek kelime edemiyorum dostlar. End portalını bulduk ilk günden. Şu anda bir dragonu gidip öldürmemiz yok mu diyebilirsiniz. Ee, hayır yok dostlar. Çünkü acele edersek başımıza kötü bir şey gelir. Bunu sakın unutmayın dostlar. Acele etmememiz gerekiyor. Şimdi benim buradan yararlanabilirim. Yani ben buradan çok rahatlıkla yararlanabilirim dostlar. Şuradan ben bir su alayım. Şöyle şu lavları kapatayım. Sanırsam en şanslı seri başlangıcımız olabilir dostlar. Ee, henüz bir şey yapmamışken, daha Nether'a gitmemişken End'e gitmek mi? Yani ciddi anlamda bu kadar şanslı olduğumuz başka hiçbir şey hatırlamıyorum. Ve bu arada ciddi anlamda dünyada herhangi böyle bir şeye rastlamamıştım. Tamamıyla rastgele geziyordum. Ve yaklaşık bir on dakikadır falan da e, mikrofonum kapalıymış ki ben bunun farkında değildim dostlar. Bayağıdır, bayağıdır da bir kayıttaydım. Ee, aslında orada bayağı bir konuşmuştum. Belki videonun üstüne bir seslendirme yapabilirim. Yapacağımı pek sanmıyorum ama belki yapabilirim dostlar. Ee, neyse şu obsidyenleri bir hiçbir yerinden geçmezdi. Ya galiba en şanslı günümüz olabilir dostlar. Çünkü biliyorsunuz ki Strong-, Stronghold'de, e, kütüphane de var ve o kütüphanede büyüler de oluyor dostlar. Yani bilemiyorum. Bilemiyorum dostlar. Burayı birazcık keşfetmek isterim tabii ki de. Ve kütüphaneyi de bulduk. Ee, Dostlar sanırsam... Aa, <laughs> yok yok hayır. Creeper'cığım bugün olmaz canım benim. Hayır patlama sakın, işte bu kadar. Hmm, yarasa var. Sandık, demir, demir kazma gayet güzel. Ve kitaplık, kütüphane artık ne derseniz onu bulduk dostlar ve iki katlı olanından. <laughs> Bugün en şanslı günümüz olabilir dostlar. Evet bugün birazcık üzgündüm. Evet pelerinimi kaybetmiştim, çalınmıştı. Sanırım oyun benim sesimi duydu ve yardımıma yetişti diyebilirim. Buradaki sandık ve evet inanılmaz derecede güzel kitaplar, kağıtlar çıktı. E, kırık taşı atabilirim, bunu atabilirim, bunu atabilirim, bunu atayım. Barut, e, barutu atamam dostlar. Barut maalesef çıkmaz yerim. Taş baltayı atabilirim. Birazdan bütün bu kitapları toplayacağız dostlar. Bir de buranın üst katı var biliyorsunuz ki. Hemen bir üst kata çıkalım. Görüyorsunuz merdivenlerimiz üç boyutlu ve Enderman. E, cidden mi? E, Enderman'i mi kesmemiz gerekir? Enderman'i keselim mi dostlar? Ne dersiniz? Ha? Ve dur bir dakika. Önce sandık. Oo! <laughs> Arkadaşlar tamir büyüsü. Ama kaybolma lanetinde. <laughs> Şanslı mıyım? Şanssız mıyım? <laughs> Arkadaşlar galiba bugün en farklı günümüz olabilir. Yani en şanslı günümüz derin koşucu ve krallaştırıcı yürüyücü. Darbe dört. Cidden çok güzel kitaplar var dostlar. Envanterimde yer açmak istiyorum. Ee, şimdi öncelikle çöplerimi atacağım bir yer yaptım buraya. Görüyorsunuz ki buradan şu çöplerimden kurtulmak istiyorum. Ee, buğdaylardan e, kurtulabilirim mi diye bir düşünüyorum. Ee, ayartma bir oltayı da atamam. En iyisi ne yapalım dostlar biliyor musunuz? Nasıl olsa biz buranın koordinatlarını bilmiyor muyuz? Şuradan ben bir ineyim. Kendime bir chest yapacağım dostlar. Bir de şuradan kendime bir yol açayım. Evet, yünü de nereden halledeceğimizi artık anlamışsınızdır sanırım. Daha yatağımız olmadan ende gidiyoruz. Ve evet tabii ki baş belaları her zamanki gibi devredeler dostlar. Onlar olmazsa olmuyor biliyorsunuz ki. Ee, sizle uğraşmak cidden istemiyorum. Bir manada onlarla uğraşmayı istemiyorum dostlar. Şimdi kendime öncelikle bir sandık yapacağım. Sandığımı buraya koydum. Elde ettiğim ganimetleri, büyüleri artık ne varsa onları öncelikle bir buraya yerleştirmek istiyorum. Yani üstümdeki eşyalardan birazcık da olsun kurtulmak istiyorum dostlar. Sonrasında hadi bu kitaplığı yağmalayalım.
Arkadaşlar aslında ben burada çok güzel bir kayıt daha almıştım. Yaklaşık on beş dakikalık ama o kayıtta bir sıkıntı oldu. O da bir hata verip duruyor. Artık yani bir şeyler daha oldu. Bir kütüphane daha buldum. Onu da yağmaladım vesaire vesaire. Yani isterseniz sizi videonun sonuna doğru götüreyim. Ee, birazcık olaylar karıştı diyebilirim. Neyse hadi görüşürüz.
Arkadaşlar yine geldim ve şuna bir bakmanızı isteyeceğim.
Yeterli mi? Sanırsam kitap dükkanı açacak kişi biz olduk dostlar. Hiç planımda yoktu ama sanırsam bir kitap dükkanı açmamız gerekecek dostlar. Bütün bu kitapları öncelikle arkadaşlarıma hediye etmek isteyeceğim. Evet, evet birazcık yine dediğim gibi lag var. E, ve kendime bir büyü masası da yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki büyülerimizi basacağız. E, şunu da ver bana. Şöyle bir kendime hemen bir büyü masası yapayım. Şimdi bu büyü masasını nereye kuralım dostlar? Hemen bu büyü masasını buraya koysam. Sonrasında yanıma birazcık şöyle kitap alsam. Kitaplardan şöyle on beş tane kitaplık yapsam. Kemeriyle uğraşmadan dostlar bu şekilde Enchanting Table'ımızı aktif etsem. Evet, bu arada Enchanting Table'ı yanlış yere koyduğumun ben de farkındayım. Denize çok yakın yapmak istemediğim için yaptım. Şimdi şu elmas kazmayı da şunu bir kıralım. Şunu şöyle alalım da. Büyü masamızı dostlar buraya koyalım. Ve artık büyü basabiliyoruz. Görüyorsunuz ki maalesef eksik olan bir şeyimiz var. X P. Ee, sunucudaki birinin X P farmı yapmasını bekleyebiliriz dostlar bunun için. Veya artık bilmiyorum neler yapacağız. Ama bu bölümde bence gayet yeterli şeyler yaptık dostlar. Öyle ki Stronghold'u bulduk. Bu demek oluyor ki yakın zaman içerisinde End'e gidebileceğiz. Ama biliyorsunuz ki Dragon zorlu bir boss. Ve o boss'u kesmek için yine emek harcayacağız. Yine uğraşacağız. Ee, ve güçlü bir sete ihtiyacımız olacaktır onun için. Son olarak dostlar, Nether'a gitmeden End'e giden kişi olarak tanınmak istediğim için şimdi öncelikle şöyle kendime bir çakmak yapayım dostlar. Şuraya bir portal yapmak istiyorum. Ee, tam buraya olur mu? Olur aslında, niye olmasın? Tam şöyle yapalım. Sonrasında bunu böyle yapalım. Yani sadece onun için ayrılmış bir yer gibi gözükür. Veya şey de yapabiliriz dostlar. Yani bunu yapabiliriz dostlar bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ardından da şu çakmağı çakalım. Ve nedir? Nedir ne değildir dostlar, görüyor musunuz? Saçma sapan espriyi de yaptığım için özür dilerim. Boğazım arkadaşlar, boğazımı yoruyorum. Evet, boğazımı yoruyorum biraz. E, farkındayım, biraz e, dikkatli olmam gerekiyor. Biliyorum çok heyecanlıyım bugün. O yüzden böyle oluyor bana. Yani dostlar, e, şimdilik bence bu bölümün sonuna geldik. Umarım video güzel olmuştur. Umarım video hoşunuza gitmiştir. E, montajı biraz beni yoracak, açıkça söyleyebilirim ki. Ancak ilk günden dostlar bu kadar fazla gelişen başka hiç kimseyi tanımıyorum. Artık ikinci bölümden dostlar Nether'dan devam ederiz. Büyük ihtimalle ben Nether'a gitmiş olurum. Ve birazcık daha kasılmış olarak geri dönerim. Büyük ihtimalle elmas bakımından katılırız. Sonrasında dostlar artık köylü farmı ve demir farmımızı bir sonraki bölümde buraya getirmiş oluruz dostlar. Ee, üçüncü bölümde de End'e gideriz diye tahmin ediyorum artık. Bu da benim kişisel tahminim. Sonuçta sunucuda herkes aktif olacak. Ee, ve bir de diğer seriye göre daha hızlı ilerleyeceğiz burada. Onu da baştan söyleyeyim.
Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bütün Wild'ların, bütün yabani arkadaşlarımızın, şu anda Yasir oyunda değil. Ancak herkesin açıklamada kanallarının linkleri bulunuyor dostlar. Giderek onlara ulaşabilirsiniz. Ayrıca Discord linkimiz açıklamada bulunuyor. Ee, kanala abone olup bildirimleri aç- açmayı unutmayın. Bu gördüğünüz efsane seriye, efsane şansa bir like yakışmaz mı be? He, bir like yakışmaz mı? Neyse, daha da fazla uzatmıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bye bye.